Arkadaşlar yeraltı canavarı geliyor. Kaç lan kaç, bu ne lan böyle? Küçücük boyu var. Ninja bebek yardım et, bu ne? Allah geliyor.
Ne oldu? Aa, lan o?
Baba bu ne, bu ne, bu ne?
Oha.
Nereye gitti?
Nereye gitti?
Bilmiyorum, bir yere gitti. Arkadaşlar yerin altına girdi galiba.
Sakar bebek o ne?
Yerin altına girdi. Acilen güvenli evlerimizi yapmamız lazım. Hızlı ol, hızlı ol.
Ne var? Harbi mi?
Aynen güvenli evlerimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar sizler buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar ormanda bir gün geziyordum. Bir anda karşıma arkadaşlar gördüğünüz gibi yeraltı canavarı çıktı. Bundan kurtulmaya çalışacağız. Şu an yerin altında bir yerde arkadaşlar. Ses yaparsak herhalde biz de yanımıza gelip bizi öldürmeye çalışabilir. O yüzden hızlıca kendi güvenli evlerimizi yapacağız. Hadi Ninja bebek yapmaya başla.
Oha.
Ninja bebek sen kaplan bloğundan yap. Ben farklı bir bloktan yapacağım. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hızlıca biz de yapmaya başlayalım. Hızlı ol Ninja bebek, hızlı ol.
Hadi hadi. 10 saniyede bitireceğim ben.
Aynen aynen bitirirsin. Ben de arkadaşlar saman bloğundan yapacağım.
<laughs>
Hadi bakalım. Hızlıca şöyle saman.
Tamam mı?
Aynen. Niye saman bloğundan yapacağım? Belki bunu yemeye çalışır da beni rahat bırakır. <laughs> Şöyle yapalım.
<laughs> Bence kadar sakin.
Kendine kılıç falan da koy, zırh da koy. Kendini koruman lazım.
Koyacağım koyacağım. Koyacağım.
Tamam tamam. Şöyle arkadaşlar hızlıca koyalım şunları. Acaba nereden gelecek ya? Korkmadım da değil arkadaşlar ben ya. Hop bunları da koy, bunları da koy. Tamamdır.
Ben kazanacağım. <laughs>
Sesi de farklı arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle buradan böyle.
O kocamandı ya.
Tamamdır.
O niye bu kadar büyük o?
Ya küçük küçük. Ne büyüğü? Herhalde onlar büyüyecek, anlamadım ben de. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oha.
Bu video arkadaşlar sizlerden toplam 500 like bekliyorum. Hemen şöyle koymaya devam edelim. Üst katını tamamlayayım da ben bunun. İki kat yapacağım ben. Sen kaç kat yapacaksın?
Ben kale yapıyorum.
Kale mi yapıyorsun?
Evet. Güvenli bir kale.
Hileci. Sen benden kopya çekiyorsun değil mi?
Yo sen benden çekiyorsun nasıl?
Yo ben kale yap. O nasıl kale öyle bir de ya? Tek başta kale mi olur? Allah Allah.
Evet.
Neyse.
Şu eve bak ya, samandan yapmış, hemen kırılacak.
Ne kırılacak? Bunlar yemeye çalışacak. Ben de kaçacağım. Ama seninkini yiyemeyecek. Sen orada kalacaksın. <laughs>
Benimkini kıramayacağım. <laughs>
Şimdi ne yapayım ben başka? Merdiven ekleyeyim arkadaşlar şuraya. Buraya merdiven ekledikten sonra arkadaşlar tabii ki kendime güzel bir bilgisayar yeri yapacağım. Çünkü canım sıkılır vallahi ya burada kalmaktan. Şöyle hızlıca bir ilk önce bir kitaplarımızı katalım şuraya. Üçlü. Şuraya da bilgisayarımı katalım. Oh mis. Sen ne yapacaksın Ninja bebek?
Beni vallahi ben hayatta vuramaz. Zincirlerle bağladım buraları.
Zincirlerle mi bağladı?
Evet.
Zincirleri niye bağlıyorsun? Saçmalıyorsun ha. Onlar yılan yılan. Alttan geçerler, üstten çıkarlar. Altını da güvenli yapman lazım. <laughs>
Altını da dur dur. Kavuz şey yapıyorum. Kavuston yapacağım altını da.
Yok. Ben obsidyen yapacağım. Obsidyen arkadaşlar kırılmayan bir şey olduğu için hızlıca arkadaşlar altımıza hemen düşelim. Kafası biraz sığamasın. Sığdı arkadaşlar, kafasını kırarız valla. Vururuz kafasına bir tane.
Şöyle bunları da böyle yapalım. Hop. Oo, güzel oldu güzel oldu. Burayı da böyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi kendime güvenli bir şeyler yapmam lazım. Buralarda lav döşeyelim arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Hemen şu kapımın önünde döşeyim de. Kopya çekme lan iyice. Kafanı kırarım valla.
Yo çekmiyorum, sen yalan söylüyorsun ha.
Ne yalanı ya Allah Allah. Bakayım bir sen kopya çekmiş misin benden? Yo tamam arkadaşlar tamam. Benden kopya çekmemiş. Kopya çekerse yorumlarda yazın. Ceza veririm arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da yapalım. Tamamdır. Vallahi bu umarım gelmez ya. Şu an kumun üstüne duruyorum korkarak arkadaşlar valla. Neredesin lan? Allah korktum valla. Lavın şeyiymiş arkadaşlar, külüymüş. Neyse neyse paniğe girdim ben de ya. Sen hiç korkmuyorsun ha ninja bebek valla, öyle duruyorsun.
Vallahi ben öldüreceğim onu.
He öldürürsün. Küçücük bir yuva var.
<laughs>
Yerin altından çıkıyor, bizi yemeye çalışıyor arkadaşlar. Nasıl korkmuyor anlamıyorum ben bunu ya.
Aha aha yaptığım kapıya bak, gel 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 gel.
Geleceğim bekle bekle. Şöyle burayı böyle.
<laughs>
Hop tamam da bunlar da böyle.
Gel bak. Gel bak.
Ya bekle benimki daha güzel olacak ya Allah Allah.
<laughs>
Şöyle buraya geçtik tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne ekleyebilirim başka? Ben kaktüs ekleyeceğim.
Sakar bebek gel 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 gel.
Ne oldu ne oldu, geldim geldim geldim, ne yaptın yine?
Burada ne var? Bak bak bak.
Ya bu ne lan, böyle kapı mı olur lan? Benim kapım daha iyi.
Benim kapım daha iyi.
Hop böyle arkadaşlar kaktüslerimizi de ekleyelim. Bak benim evim güvenli oldu. Senin evinde daha güvenlik bile yok.
Hayır hayır var var.
Hani güvenliğim var, hani güvenliğim var?
Bekle yapıyorum şimdi.
Aa lav çekmiş. Hileci, ne yapıyorsun lan sen?
Sen ne laf çektin?
He ilk ben çektim ama hile yapıyorsun sen. Arkadaşlar hileci yazın şuna ya.
Hayır ya.
Vallahi hilecisin bu arkadaşlar hileci. Kendisi zaten korunamayacak.
Evet.
Benden kopya çekiyor. Neyse arkadaşlar çekerse çeksin.
Yalan söyleme.
Şimdi başka ne ekleyebilirim arkadaşlar? Bir de bomba sistemi yapalım arkadaşlar. Belki gelirse bomba sıkarız kafasına kafasına değer.
Oha. Bomba sistemi mi?
He?
Bak ben ne koydum, bak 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 bak. <laughs>
Ne koydun?
Bak bak bak.
Dur ya Allah Allah, senle mi uğraşacağım ben? Şöyle arkadaşlar dispenserimizi alalım, fırlatıcımızı.
Arkadaşlar Sakar Bebek'ten kopya çekiyorum. <laughs>
Ne yapıyor? Kaktüs almış. Kırarım lan ben de kaktüsleri. Allah Allah, kopya çekme lan.
Hayır. Hayır kırdım.
Kopyacı. Kopyacı.
Tamam. Bekle ne koyacağım. Sen gör şimdi.
Of arkadaşlar ya, her şeyimi kopya çekti ya. Vallahi hiçbir kendi özlü yaptığı bir şey yok arkadaşlar vallahi. Tamam arkadaşlar tam olacak. Bombalayacak böyle. Bom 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 bom. Öldüreceğiz arkadaşlar onu. Yanıma bir de kılıç alacağım ben. Zırh alacağım. Silah kullanmak yasak bu arada, haberin olsun. Ben silah kullanmayı sevmiyorum.
Tamam kullanma. Bak ben ne yapacağım. <laughs>
Hop tamamdır. Ateşlerimiz de çalışıyor. Böyle ateşlerimizi de katalım arkadaşlar. Bunu da katalım. Hop tamamdır. Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Hayır koruma koyuyorum ben.
Koruma mı koyayım? Ya onları ben de biliyorum.
Ha?
Onları koymak yasak.
Nasıl yasak?
Yasak. Yoksa ben de koyardım.
<laughs> Ben kılıç koymadım.
Bak. Ben de koymadım daha. Kılıç koyacağım ben de. Üst katıma koyacağım ben. Çatı katıma koyayım ki. Belki yukarıdan falan gelir. Lan ne oluyor arkadaşlar? Deprem oluyor. Hızlı olmam lazım. Herhalde yolda Arkadaşlar geliyor. Hızlıca şöyle yapalım şunu. Tamam, zırhlarımızı katalım.
Hayır gelmesin gelmesin. Dur ben sushi koyuyorum.
Allah.
Sushi yiyeceğim.
Koy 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 koy. Hızlı ol hızlı ol. Geliyor valla. Arkadaşlar çok feci ses böyle oluyor. Ne oluyor lan, sallanıyoruz valla. Şöyle bunları da koyalım.
Lan.
Tamamdır.
Lan sallıyor lan lan.
Hazırım ben, hazırım ben.
Aa!
Allah geldiler arkadaşlar. Bunlar ne lan böyle? Yardım et, yardım et, yardım et. Nice bebek.
Aa!
Etrafına bak, etrafına bak. Ne olmuş bunlara?
Oha ne yaptılar onlar?
Allah nasıl öldüreceğiz lan biz bunları? Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Gelmiş harbiden. Geber lan. Geber lan. Tamam, bunu öldürdüm arkadaşlar.
Ben de vuracağım. Ben de vuracağım.
Daha çok var. Allah yerde geziyor. Ha, kaç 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 kaç. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geberteceğim sizleri. Neredesiniz oğlum siz? Aha burada da var. Geber lan. Tamam, bunu öldürdüm. Sen de geber. Bunu da.
Ne geber? Sen de geber.
Tamam.
Aha.
Bunlar da öldü.
Aha.
Ama neredesiniz lan?
Aha.
Neredesiniz lan? Bana vurma lan.
Aha.
Bana vurma.
<laughs> Lan bana vurma.
Heh, başka nerede var? Aha şurada da var arkadaşlar. Şurada da var. Bunu da öldürmem lazım. Gel lan buraya. Yaratık mısın nesin? Sesi de çok değişik arkadaşlar bunların. Heh, tamam bunu da öldürdük. Başka var mı?
Geliyorum ben de geliyorum ben de geliyorum ben de savaşacağım.
Tamam tamam, yerleri kontrol et. Başka olabilir. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Yeraltı canavarları. Dur bakalım arkadaşlar. Galiba başka yaratık.
Yok.
Yok arkadaşlar. Aynen hepsini öldürdük galiba. Umarım daha fazlası gelmez ya. Bunlardan böyle şeyler çıktı arkadaşlar.
Bakayım.
Şunlara bakın.
Oha.
Bunlar ne lan böyle? Vallahi güzelmiş ha. Ateş makinemi çalıştıracağım arkadaşlar. Sizlere göstermeyi unuttum onu. Aa!
Oha.
Yanıyorum! Aa! Ölüyorum lan! Ne yaptın lan, yanıyorum? Kaç kaç kaç.
<laughs>
Arkadaşlar ne yaptın iyice bebek ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ateş şeyini çalıştırdım. <laughs>
Gel lan buraya. Kaçma lan. Gel lan buraya.
Baba baba.
Hı, öldüreceğim arkadaşlar şimdi onu, iyi izleyin.
Hayır. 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 Öldürme beni.
Kaçma lan, gel buraya.
Sakın sakın.
Aha yan taraftan geldim.
Hayır.
Hı, neredesin sen?
Aa.
Aha.
Nerede bu? Gel lan savaşalım.
Şöyle hemen.
Aşağı gel savaşalım. Gel.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Neredesin lan? Neredesin lan?
Gel lan. Neredesin lan? Aa. <laughs> Gel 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 gel.
Gel lan buraya.
Hayır.
Geber lan.
Hayır.
Öldüreceğim lan seni.
Hayır.
Geberteceğim lan. Gel lan buraya. Al lan sana. Arkadaşlar öldüreceğiz bunu, öldüreceğiz bunu. Şöyle öldürelim. Geber lan Ninja, geber lan.
Hayır. Hayır.
<laughs> Öldürdüm Ninja'yı. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden 500 like bekliyoruz. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.